Golf battle, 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 golf battle. Her yerde sürekli para kazanmaya çalışıyoruz. Sürekli görevlerimizi yapmaya çalışırız. Her zaman, her zaman, her zaman görev yapıyoruz. Para biriktirip yeni sopalar ve yeni toplar ve yeni efektler ve yeni kutular açıyoruz. Dıç, din, dıç, din, dıç, din, din, dıç, din, dıç, din, din, dıç, din, dıç, din, din, dıç. Her yerde her zaman sopayla uğraşılır. Sürekli görevlerimizi yapıp hep alırız. Elmas biriktirip piggy bank açmaya çalışırız. Dıç, ni, ni, niç, ni, ni, ne, ne, ne.